Mesela çözemedim efendim. Mesela nasıl zatıyla, sıfatıyla tecelli etmiş efendim?
Evet. Bütün rızıklar Allah'ın isimlerinin tecellisidir. Bütün varlık zaten tecellisidir. Evet, insana gerekli olan, lazım olan bütün rızıklar Allah'ın isimlerinin tecellisidir. Bir de kamil insan, Hazreti insan denince ilk aklımıza gelmesi gereken kimdir? Resulullah Efendimiz. Mesela baktığımızda bazen 2 gün, bazen 3 gün aç kalmıştır. Değil mi öyle? Bu durumda Allah onda nasıl tecelli ediyordu? Evet, Allah zatıyla, sıfatıyla tecelli etti demek. Onun zahirine değildir bu. Manevi olarak onun üzerinden perdeyi kaldırmıştır. O her anda Allah iledir. O bütünüyle bunu tadıyor zaten. Yapacağını Allah'ın emriyle yapıyor. Ama bir de onun beşeri bir tarafı da vardır. Zaten beşeri tarafı olmasa beşerle beraber olamaz. Onları Allah'a taşıyamaz. Onlar gibi olması gerekir. Onların içinden olması gerekir yani. Onlarla aynı durumda durması gerekir. Onların tattığını da tatması gerekir. Bunun için ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Evet. Ena beşerun mislukum. Allah buyurdu. De ki ben de bir beşerim. Evet. Resulullah Efendimiz ne buyurdu? Ben de sizin gibi bir beşerim. Sevindiklerinize sevinir, üzüldüklerinize üzülürüm. Ama o Allah'ın Resulüdür bir de. Bir beşerden olmaktan başka bir de evet Allah'ın Resulüdür. Allah onu kendinden ayırmadı. Ne buyurdu? Allah'a ve Resulüne itaat edin. De ki Allah'ı seviyorsanız bana itaat, bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Yani evet, Allah onu kendinden ayırmadı. Resulüne itaatı kendine itaat, ona tabi olmayı kendisine tabi olmak olarak kabul etti. Bunu böyle anlamak lazım. Evet, Allah zatıyla, sıfatıyla tecelli etmenin ne demek olduğunu evet, ne zaman anlarız? Allah bize de zatıyla, sıfatıyla tecelli edince anlarız. Ama o bütünüyle artık Allah'ın hükmündedir. Onun söz söyleyecek bir gücü yoktur. Herhangi bir fikir beyan edecek bir gücü yoktur zaten. Herhangi bir çöpü kaldırıp şuradan şuraya koymak gibi onun bir gücü de yoktur, derdi de yoktur. Çünkü bütünüyle Allah'a aittir. Allah onu nasıl kullanırsa öyle kullanıyor yani. Böyle anlamak lazım. Hiçbir şekilde hiçbir şeye itiraz etmez. Şu şöyle olsun demez. Demez değil, diyemez. Çünkü bütünüyle kendini Allah'a teslim etmiş.
Bir beşer olarak duası vardır. Bu çizgiyi iyi anlamak lazım yalnız. Bir beşer olarak duası vardır. Ama onun duası tevekkülünü bozmaz yalnız. Bütünüyle Allah'a güveniyor ve tevekkül halindedir. Ama bir beşer olarak da duası vardır. Evet. Oraya bir çizgi koymak lazım. Evet. Bir tarafta onun beşeri tarafı, bir tarafta da onun manevi tarafı vardır. Herkes gibi bir beşer gibi durur ama manevi tarafı da Allah ile beraberdir. O Allah'ın Resulüdür çünkü. Evet, bütün insanlar böyle bir özelliğe sahiptir. Allah vermiş bunu yani. Ne zaman ki bütünüyle Allah'a teslim olduysa, evet, o Müslümandır. Mümin ve Müslümandır. Böyle olmadıkça, bütünüyle Allah'a teslim olmadıkça, itaat etmedikçe, yani Allah'ın hükmü karşısında eğer fikir beyan ediyorsa daha tam teslim olamamış. Şu da şöyle olsun diyebiliyorsa, evet, teslim olamamış. Nasıl mesela? Mesela bir örnek vermiştim. Allah buyursa ki, bir ay boyunca yetki senindir. Sen neyi söylersen onu yaratırım dese, her birimize öyle söylese, ne yaparız? Mutlaka herkesin kendine göre bir duası, bir fikri vardır yani. Mesela ne denebilir? Herkes kendisi için ister. Sonra bütün insanlar için sen neyi söylersen onu yaratırım dese, demiş olsa. Evet, ne deriz? Bütün insanlar Müslüman olsun. Mesela bütün insanlar ibadet halinde olsun. Herkes halim olsun. Herkes rahim olsun. Bütün savaşlar dursun, hiç savaş olmasın. Herkes zengin olsun, kimse fakir olmasın. Bütün hastalar iyileşsin. Şifa bulsun diyebilir, der. Böyle bir şey herkesin gönlünden geçebilir yani. Ama gerçek manada iman etmiş, Allah'a teslim olmuş ve bütünüyle Allah'a tevekkül etmiş olan ne der? Ben hiçbir şeye karışmam ya Rabbi. Şu mevcut olan durumdan sen haberdarsın ve senin hükmündedir. Ve bunun böyle olmasına sen müsaade etmişsin. Ben kim oluyorum ki senin işine karışayım? Ben hiçbir şeye karışmam. Hiçbir şeye dokunmam. Sen nasıl yapmışsan doğru odur, güzel odur. İşte mümin budur. Böyle söyleyebilen mümindir. Allah'a teslim olmuştur.
Evet. Bunu düşünmek lazım. Bunu düşünmek lazım. Kendimizi hesaba çekmek lazım. Allah'a teslim olmuş muyuz, olmamış mıyız? Dünya bir imtihan yeri. Burası imtihan salonu yani. Eğer bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorsan, imtihanın sorularını değiştirmeye çalışıyorsun. İmtihan olmasın diyorsun. Kimse kazanmasın diyorsun. Sıkıntı olmasa, musibet olmasa, hastalık olmasa, bela olmasa, dedikodu, iftira olmasa nasıl kazanacaksın? Karanlık olmadan aydınlık anlaşılmaz. Allah neyi yapıyorsa, neyi yapmışsa doğru odur, güzel odur. Sana düşen nedir? Sana düşen ebedi hayatını kazanmaktır. Bu sınavı alnının akıyla vermektir. Allah'a olan imanını ispatlamaktır. Kul olduğunu, abd olduğunu hayatınla bunu göstermektir. Yoksa şöyle olsun, şöyle olursa şöyle yaparım. Bunlar kendi kendini kandırmaktır, şeytanın hileleridir. Allah kime nasıl bir imkan vermişse o orada Allah'a kulluğunu yapabilir, ebedi hayatını kazanabilir. Bütün imtihanlar evet, kul için kazanma imkanıdır. Allah ona kazanma imkanı vermiştir. Hiç kimse kalkıp kazanma imkanı olmasın deyip kenara çekemez. Söylerse ne olur? Haddini aşmış olur. Bunun için önce kendi hayatımızdan razı olmamız lazım. Allah'ın bize yaptığı muameleden razı olmamız lazım. Bu takdire rızadır. Bu kadere imandır. Yoksa iman etmemişiz. Birilerini suçluyoruz. Kadere iman nerede o zaman? Evet.
Ben sizin